Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde işletmelerde beceri eğitiminin staj sözleşme bölümleri ve mesleki eğitim merkezlerindeki belgelendirmelerle alakalı konulara değineceğim. Öncelikli olarak mesleki eğitim staj sözleşmesi bölümleri. Mesleki eğitim staj sözleşmesi bölümleri 3308 sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'nun 25. maddesiyle Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliği'nin 143. maddesine dayanılarak hazırlanmıştır. Sözleşmenin tarafları. Sözleşmenin tarafları okul kurum müdürü, işveren veya işveren vekili ve öğrenci reşit ise kendisi, değil ise yasal temsilcisine oluşmaktadır. Bu sözleşme bu üç ana unsurla imza altına alınır, üç nüsha halinde düzenlenir ve taraflara verilir. İş kazası, meslek hastalığı hali. İşveren veya işveren vekili. İş kazası, meslek hastalığı gibi durumlarda Sosyal Güvenlik Kurumu'na süresi içerisinde bildirimlerde bulunmak zorundadır. Bu bildirim süresi 3 iş günüdür. İzin durumu. İşletmelerde mesleki eğitim gören öğrencilere yarı yıl ve yaz tatilinde toplam bir ay olmak üzere ücretli izin verilir. <clears throat> Öğrenciler teorik eğitimleri sırasında ücretli izinli sayılırlar. Ayrıca okul kurumda yapılan telafi eğitimler, sınavlar, resmi törenler ve kutlamalar zamanında da ücretli izinli sayılırlar. Ödenecek ücret. <clears throat> İşletmelerde mesleki eğitim gören, staj yapan öğrencilere asgari ücretin net tutarının %30'dan az olmamak üzere ücret ödenir. Ücretler asgari ücretin artışı olması sırasında bu artış oranı kadar aynı şekilde yansıtılması gerekmektedir. Devamsızlık yapan öğrencinin ücretlerinden kesinti yapılması. Öğrenci mesleki eğitim merkezlerinde eğitimine devam etmek zorundadır. Ancak işletmelere özürsüz devam etmeyen veya mazeret izni olarak devam etmeyen öğrencilerin devam etmedikleri günlerdeki ücretleri kesinti yapılır. Sigortalılık. Öğrencilerin sigortalılığı. <clears throat> Okul Kurum Müdürlüğü'nce sözleşmenin imzalanmasına itibaren 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun iş kazası, meslek hastalıkları ve hastalık sigortası hükümlerine göre sigortaları yapılır. Bunlardan bakmakla yükümlü olunan kişi durumunda olmayanlar için ayrıca genel sağlık sigortası da yapılmaktadır.
İşletmeye özürsüz devamsızlık. İşletme yetkilileri öğrencinin işletmeye 3 iş günü ard arda gelmemesi durumunda bu durumu 2 iş günü içerisinde okul kurum müdürlüğüne yazılı veya elektronik ortamda bildirmek zorundadır. Disiplin başlığımızda ise öğrencinin işletmede disiplin soruşturmasını gerektiren herhangi bir durum arz ederse bu durumu işletme okul kurum müdürlüğüne yazılı olarak bildirir. Okul kurum müdürlüğü de bu durumu mevzuata uygun olarak işleme alır ve sonucunu işletmeye yazılı olarak bildirir. İşletmelerde mesleki eğitim staj sözleşmesinin bir ana başlık bölümlerinden birisi de işletmelerin görev ve sorumlulukları. İşletmeler öğrencilerin rehberlik ve eğitimlerini daha iyi yapabilmeleri için usta öğretici veya eğitim personeli görevlendirmek zorundadır. Ayrıca mesleki eğitimin daha iyi yapılabilmesi için temrin malzemeni hazır hale getirmesi gerekmektedir. İşletmede mesleki eğitim gören öğrenciye ait yapılacak olan sözleşmede sözleşmenin tarafı olarak imza altına alması gerekmektedir. Öğrencilerin devamsızlık durumları veya hastalık hallerini okul kurum müdürlüğüne yazılı olarak bildirmeleri gerekmektedir. Öğrencilerin ilgili döneme ait puanlarını dönem bitimine en az 5 iş günü kalana kadar okul kurum müdürlüğüne kapalı zarfla vermeleri gerekmektedir. Buradaki önemli hususlardan birisi şudur: kapalı zarfın öğrenciyle beraber gönderilmemesidir. Ayrıca öğrencilerin tutmuş oldukları iş dosyalarını gerek duyulduğu hallerde veya yıl sonu beceri sınavlarından önce okul kurum müdürlüğüne iletmeleri gerekmektedir. Öğrencilere teorik eğitim, telafi eğitimi veya okul kurumlarda yapılan sınavlarla ilgili veyahut da resmi tören ve sosyal faaliyetler için belirlenen günlerde ücretli izin vermeleri gerekmektedir. Öğrencilere yarı yıl ve yaz tatili süresince toplam bir ay ücretsiz izin vermek de işletmenin görevleri arasındadır. Bu süre içerisinde ders yılı içerisindeki devamsızlık süresini aşmamak kaydıyla herhangi bir mazeretleri varsa okul kurumla görüşü de alınarak ücretsiz mazeret izinleri de verilir. Öğrencinin işletmenin farklı bir şubesi biriminde eğitim görmeye başlaması halinde bunu okul kurum müdürlüğüne bildirmeleri gerekmektedir.
Öğrencilerin iş kazası, meslek hastalıklarının korunması ve tedavileri için gerekli olan 6331 sayılı kanuna göre gerekli önlemleri iş yeri almak zorundadır. Ayrıca öğrencilere rehberlik ve izlemelerini yapması için okul kurum müdürlüğü tarafından görevlendirilen koordinatör öğretmenlerinin görevlerini yapması konusunda onlara yardımcı olmakları gerekmektedir. Peki öğrencilerin görev ve sorumlulukları nelerdir? Öğrenci iş yerinin şartlarına, kılık, kıyafet ve çalışma düzenine uymak zorundadır. Üretim ve hizmetle ilgili gizlilik gerektiren veya kişilere ait özel bilgileri başkalarıyla paylaşmaması gerekmekte. Sendikal etkinliklere katılmamak, eğitimlerine düzenli olarak devam etmek, mesleki eğitimle ilgili gerekli olan iş dosyasını tutmak. Ayrıca özürlü olarak devamsızlık yaptıklarında bu özürlerini belgelendirecek yazılı veya veli beyan dilekçelerini okul kurum müdürlüğüne 5 iş günü içerisinde iletmeleri gerekmektedir. Peki imzalanan bu sözleşmenin feshedilme durumları nelerdir? Eğer iş yeri çeşitli sebeplerle kapatılmış ise sözleşme feshedilir. Veyahut iş yerinde görevlendirilen usta öğretici ya da eğitim personeli görevinden ayrılmış olup iş ve iş yerinde başka usta öğretici veya eğitim personelinin bulunmaması halinde sözleşme feshedilir. İş yeri sahibinin değişmesi halinde aynı o düzeyde mesleği ve üretimi sürdürülmemesi durumunda öğrenciye bakmakla yükümlü olan kişinin ikametgah değiştirdiğinde ve ulaşımı sağlayamayacaklarını yazılı olarak bildirdiklerinde veyahut öğrencinin okul kurum değiştirme veya örgün eğitim dışına çıkarma cezası gibi herhangi bir ceza alıp okul ilişiği kesildiğinde, sağlık durumunun işletmedeki eğitimden olumsuz etkilenmesinde, öğretim yılı sonunda öğrencinin veya işletmenin durumunda değişiklik olması, işletmede grev veya lockout uygulaması, deprem, yangın, sel gibi afetler, sözleşmenin feshi için gerekli olan maddelerden bazılarıdır.
İşletmelerde mesleki eğitim staj sözleşmesinin bölümleri bu kadardı. Şimdi ise mesleki eğitim okul ve kurum müdürlüklerindeki belgelendirmeler hakkında sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Bunlardan kalfalık, ustalık, usta öğreticilik, diploma ve iş yeri açma belgeleridir. Öncelikli olarak kalfalık belgesi. Kalfalık belgesi mesleki eğitim merkezlerinin 11. sınıfını bitirmiş olup bitirmiş olduğu yılın sonunda uygulanan beceri sınavında başarılı olanlara ve başarısız dersi bulunmayanlara kalfalık belgesi düzenlenir. Bunun dışında önceki öğrenmelere tanımlanması ve denklik kapsamında 22 yaşını bitirmiş ilköğretim, ortaokul mezunu veya 1996-97 eğitim öğretim yılından önce ilkokul mezunu olanlar aşağıda bazı maddeler sıralayacağız. Bu maddelerdeki özellikleri taşımaları halinde kalfalık belgesi sınavına girmek için mesleki eğitim merkezlerine müracaatta bulunabilirler. Bu yapılan sınavlarda başarılı olunması halinde o kişilerde kalfalık belgesi düzenlenir. Bunlardan mesleğiyle ilgili bir işte çalıştığını Sosyal Güvenlik Kurumu veya E-Devlet'ten alınmış olan iş yeri ünvan döküm belgesinde veya Bağkur hizmet belgesi olanlar, fiili askerlik veya mahkumiyet süresi içerisinde mesleki eğitime ilişkin belgesi olanlar, mesleki ve teknik eğitim veren örgün yaygın eğitim kurumları ile 5580 sayılı Özel Öğretim Kurumları Kanunu'na göre açılmış kurumlardan belge almış olanlar, 3. seviye yaygın eğitim kurs bitirme belgesi olanlar veya kurs veya birden fazla kursların toplamında 468 saat en az kurs bitirme belgesi olanlar, 3. seviye MYK mesleki yeterlilik belgesi olanlar ve mesleki teknik eğitim okulları ile mesleki eğitim merkezlerinin ara sınıflarından ayrılmış olanlar kalfalık belgesi almak üzere sınavlara müracaat edebilirler. Ustalık belgesi. Ustalık belgesinin alınması için öncelikli olarak kalfalık belgesinin alınması gerekmekte. Kalfalık belgesini alan kişilerin teorik ve pratik eğitimleri sonucunda yapılan sınavlarda başarılı olmaları sonucunda ustalık belgesi düzenlenir. Biraz önce kalfalık belgesinde sıralamış olduğum önceki öğrenmelerin tanımlaması denklik kapsamında yine 22 yaşını bitirmiş ilkokul, ortaokul mezunu olan, 1996-97'den önce ilkokul mezunu olanlarda aşağıda sıralayacağımız özellikleri taşımaları halinde ustalık belgesi almak için mesleki eğitim merkezlerine sınava başvurabilirler. Bu sınavlarda başarılı olmaları durumunda yine ustalık belgesi düzenlenir.
Kalfalık yeterliliğini kazanmış olup mesleklerinde en az 5 yıl çalışmış olduklarını sosyal güvenlik kurumlarından veya e-devlet üzerinden iş yeri ünvan listesi prim dökümü veya Bağkur hizmet belgesini belgeleyenler sınavlara alınabilir. Ancak burada şuna değinmek istiyorum. Bu hizmet değerlendirmesinde 18 yaşın altında yapılan hizmetler değerlendirmeye alınmaz. Bir başka unsur ise mesleki ve teknik eğitim okullarının ara sınıflarından ayrılanlar ya da mesleki eğitim merkezlerinde ilgili kanunun 16. maddesine göre belge alanların her dönemi 6 ay hizmet süresinden düşülür. Örneğin mesleki eğitim merkezinde 16. maddeye göre belge almış, yani 3 yıl okumuş olduğunu varsayalım öğrencimizin. Bunun sonucunda her dönem için 6 ayını şurada yukarıda sıralamış olduğumuz 5 yıllık hizmet belgesinden düşülecektir. Bunların dışında Mesleki Açık Öğretim Lisesi'nin yüz yüze eğitimini tamamlamış olanlar, 4. seviye yaygın eğitim kurs bitirme belgesi olanlar veya kurslar süresinde toplam en az 756 saat kurs bitirme belgesi olanlar, 3 yıllık mesleki ve teknik orta öğretim programından mezun olanlar, 4. ve daha üst seviyede MYK mesleki yeterlilik kurs belgesi olanlar ustalık belgesi almak için mesleki eğitim merkezine sınav başvurusunda bulunabilirler. Ustalık belgesinin önemi şudur. Bir, kendinize ait iş yerinin açılması için ustalık belgesine sahip olmanız gerekmektedir. Birden fazla şubeler açılırken aynı ustalık belgesi kullanılamaz. Ya size ait ustalık belgesi veyahut da ustalık belgesine sahip olan birisinin iş yerinizde çalışması gerekmektedir. Usta öğreticilik belgesi. İş pedagojisi formasyonu içerisinde şu anda anlatmış olduğumuz kursu ustalık belgesi olanlar başvuruda yaparlar ve bunu başarısını elde edildiği zaman usta öğreticilik belgesi verilir. Usta öğreticilik belgesinin alınması için kursa herhangi bir başvuru süresi söz konusu değildir. Ustalık belgesi olanlar her zaman usta öğreticilik kursuna başvuruda bulunabilirler. Diploma. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 2019-2020 eğitim öğretim yılından başlamak üzere mesleki eğitim merkezlerindeki öğrencilere diploma hakkı getirilmiştir.
Öğrenciler ustalık belgesini almaya hak kazandıklarının dışında Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu fark derslerinde mesleki eğitim merkezlerinde alarak veya açık öğretim kurumları yoluyla bunları elde ederek diploma alma hakkı kazanırlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.